Arkadaşlar merhaba. Sizlere daha önce birkaç kez dünyanın manyetik alanı ve bunun sonuçlarıyla ilgili bilgi vermiştim. Şimdi dünyanın tabii ki derinliklerinde erimiş, yani çok sıcak, yüksek sıcaklıktan dolayı erimiş demir var. Ve tabii ki dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için bu erimiş demir aynı zamanda çalkalanmakta. Ve dolayısıyla bir manyetik alan oluşturuyor ve biz o yer çekimi olarak hissediyoruz. Tabii yer çekimi daha önce de pek çok kez söylediğim gibi son derece önemli, hayati bir kuvvet. Çünkü canlı cansız her şeyin yerinde, gerektiğinde sabit durması, sabit kalması gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, dolayısıyla bu lerdeki o erimiş demirin, yani dev mıknatısın ortaya çıkardığı en önemli şey yer çekimi. Fakat biliyorsunuz mıknatısların iki kutbu vardır. Kuzey ve güney kutbu. Dolayısıyla kuzey kutbu bu mıknatısın kuzeyini, güney kutbuysa güneyini oluşturuyor ve mıknatısın kutupları arasında nasıl ki manyetik akımlar kuzey kutbundan güney kutbuna doğru manyetik akımlar meydana geliyorsa, dünyamızın kuzey kutbu, mıknatısın kuzeyini oluşturan kuzey kutbundan mıknatısın güneyini oluşturan güney kutbuna doğru devamlı ve son derece kuvvetli manyetik akımlar var. Arkadaşlar mesela hayvanlar göç yollarını bu şekilde tespit ediyorlar. Ve daha önce size bundan söz etmiştim. Şimdi söyleyeceğim sonuçtan ve bunlarla ilgili çalışmalar yapmıştık. Lütfen onları bulup izleyiniz. Onlar da deneysel çalışmalardır. Değerli arkadaşlarım, bu Dünyanın dolayısıyla manyetik alanı, bu akımlar neticesinde ortaya çıkan manyetik alanı güneşten gelen güçlü yüklü parçacıklarla yüklü olan güneş rüzgarlarının efendim yeryüzüne ulaşmasını ve öldürücü etkisini engelliyordu. Bunları kutuplara yönlendiriyor. Bu mıknatıslık kuvvet bunları kutuplara yönlendiriyor ve o aslında öldürücü olan efendim parçacıklar burada, yani kutuplarda harika efendim kutup ışıklarını ortaya çıkarıyordu. Dolayısıyla bu manyetizmin sonuçlarını da konuşmuş oluyoruz. Peki her yerde bunu tespit edebilir miyiz? Evet. Şimdi arkadaşlar, elimde ki bu mıknatısları daha önce de benzer deneysel çalışmalarımızda kullanmıştık. Efendim maketler ve deney düzenekleriyle coğrafya öğretimi tekniğimize uygun. Efendim mıknatıslarımız basit, ucuz ve ulaşılabilir. Her yerde okullarımızın efendim laboratuvarlarında rahatlıkla bulabileceğimiz, evimizde de olabilecek efendim unsurlar. Şimdi ben bunlara efendim birine dikiş ipliği bağladım. Daha doğrusu mıknatısın çevresine bunu sardım ve yapıştırma bantıyla sabitledim. Yine biraz farklı olması nedeniyle bakın burada şöyle bir sarma işlemi uygulamışım. Burada biraz daha farklı bir yöntem uygulamışım. Hani farklı durumlarda aynı sonucu elde edebilecek miyiz diye. Değerli arkadaşlarım, odanın şu kesimi kuzey yönü. Dolayısıyla karşısı güney yönü. Yani kuzey kutbu bu tarafta, güney kutbu bu tarafta. Şimdi deneyimize başlayalım. Mıknatısımızın, hem bu mıknatısımızın hem de bu mıknatısımızın iki tane farklı kutbu var. Bu beyaz kutuplar efendim bir tarafı, bu taraflar diğer tarafı oluşturuyorlar. Şimdi ben alıyorum. Bakın bir diziliş gösteriyor kutuplar. Efendim, beyaz taraf güneyde, diğer taraf kuzeyde karar kılıyor. Şimdi arkadaşlar ben hiç bir kıvırmadan, bükmeden sadece çevireceğim. Çevirdim arkadaşlar. Bırakıyorum. Bakın beyaz taraf yine güneyde karar kıldı. Değil mi? Bakın bir kere daha yapıyorum. Beyaz tarafı kuzeye getirdim. Baktım. Bakın arkadaşlar, güneyde karar kılıyor. Dikkat ediyor musunuz? Evet, beyaz taraf güneyde karar kılıyor. Değerli arkadaşlarım, diğer mıknatısımızla da aynı deneyi tekrarlayalım. Bakın yine beyaz taraf güneyde. Yine hiç bir efendim kıvırma, bükme işlemi yapmadan burada kullandığım unsurları bu beyaz tarafı ters çevireceğim. Kuzeye doğru çevireceğim. Evet, çevirdim ve bıraktığım anda bakın dikkat edin. Güneyde yine beyaz taraf karar kıldı. Değerli arkadaşlarım, işte mıknatıs kutuplarının bu şekilde bir diziliş göstermesinin nedeni tabii ki efendim dünyanın kutupları arasındaki o manyetik akımlardır. Ve onlar gördüğünüz gibi her yerdedirler. Evet, sonuçlarını da konuşmuş olduk. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.